Selamünaleyküm. Ne var mı?
The blue team has scored for the first time!
Arkadan yedik. Çok değişik bir cümle oldu ama olsun.
Kardeşim arkadan yedik derken ne demek istiyorsun acaba?
Killing spree for the blue team!
Oğlum bunlar savaşmıyor ki. Mermim bitti anasını. Vallahi mermim bitti lan.
The blue team is in the lead. I need a weapon.
Ah. Evet.
Ah lan. Adamlar silah bıraktı ama.
Killing spree for the blue team! The blue team is heading to a perfect win!
Ah lan. Tavam yok lan. Tavam olsaydı. <laughs> Az kişi varmışız ya. Hmm. Arkadaşlar, yayını izleyen arkadaşlar. Yayın iyi mi? Mesela nasıl? Kaliteli mi? Kaliteli gözüküyor mu daha doğrusu? Test amaçlı işte. Cevap veren de yok ya. Daha yeni bir şey geldi mi ki acaba? Saat üçü geçti. Şey gözükmüyor ama. Dur lan şunu, şunu bir kapatayım. Bu ne? Evo. Bari günlüklerine basalım. Belki bir şey çıkar. Çık lan. Çıksa şaşarım zaten. Aa, şunları açayım. Şundan bir şey çıkmadı. Bundan. Bundan da bir şey çıkmadı. Şundan. Bundan da bir şey çıkmadı. Bari motoru ver. Motoru da vermedi. Ee, bunu geç, bunu geç. Özel maskara. Bu ne oğlum? Paraşüt verdi ya.
Özel sandık. Ver. Bundan da bir şey vermedi. Klasik sandık. Ha, şunları harcayayım. Beleş olduğu için bunlar bir şey vermeyecek. U C ile ver. elli gümüş veriyor. U C elli gümüş. Allah'ım yarabbim ya. Yok. Hiçbir şey vermedi. Ee, bakın burada harcayabileceğimiz bir şey. Burada kalmamış. Burada da kalmamış. Yok gibi ya. Yok.